Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hunger Games videosuna başladım. Evet arkadaşlar, bu benim ilk videom olabilir. Ve bunun için heyecanlıyım. Tabii ki ben bir kızım arkadaşlar. Kız olarak bir Minecraft videolar çekmek bana yani bilmiyorum yani böyle eğer nasıl desem izlenir, ünlü olursam gerçekten çok severim. Ve ilk defa Minecraft'ın Hunger Games şeysi olarak sadece Hunger Games gelmeyebilir arkadaşlar tabii ki. Sadece Hunger Games gelecek diye bir şey yok. Yani sadece Hunger Games videosu çekeceğim diye bir şey demedim ben. Um, yani bazı değişik videolar gelebilir arkadaşlar. Ama Hunger Games videosu daha sık gelecek gibi geliyor bana. Um, öyle arkadaşlar. Yani Hunger Games videosu daha sık gelebilir diye söylüyorum ben sadece bunu. Yoksa Hunger Games videosu hep geleceğinden değil yani. Başka videolar da çekebilirim yani. Mesela The Bus çekebilirim eğer girebilirsem tabii ki. The Bus açıldı arkadaşlar. S G'lerde yani L B S G'lerde The Bus açıldı arkadaşlar. The Bus hoş geldiniz diyelim biz direkten. Benim en sevdiğim şey olarak yani en sevdiğim kanal olarak Batuhan Çelik var. Bir de Ruling Game'i o kadar çok seviyorum ki arkadaşlar. Hileler çok fazla. Ben de hileydim arkadaşlar. Ama tabii ki hile kullanmak istemiyorum. Yani hilem var Ghost Touch. Herkeste de zaten o Ghost Touch vardır. Şimdi rotama gidiyorum. Şuradan çıkarsam daha kolay gideceğim gibi. Ah. Evet arkadaşlar, şu an göremiyorum nereye çıktığımı, nereye gittiğimi. Onun için özür dilerim. Şimdi dümdüz yürüyeceğim. Evet şuradaki. Evet arkadaşlar, birazcık kasıyor, bu yüzden özür dilerim. Ee, Evet, bu chest'ten güzel şeyler çıktı. Şöyle üstümüzü giyelim. Baltamızı da elimize. Evet arkadaşlar, ben buradaki Hunger Games'te birazcık iyi oynayabiliyorum diyeyim. Yani güzel oynuyorum. Yani bakmayın böyle şey yaptığıma, donduğuna falan yani. Ben iyi oynuyorum Hunger Games'leri ve gerçekten de çok seviyorum Hunger Games falan oynamayı. Ama ben genelde Ruling Game'i, Batuhan Çelik'in videolarını falan izlediğim için yani zaman kalmıyor. Bunun için de zaten özür dilerim arkadaşlar. Sizlere yeni video çekmeye başladığım için gerçekten iyi gidiyor ha. Böyle ayrı set olmak üzereyiz. Neyse ilerleyelim tamamen. Şimdi şurada hangara gitmeyeceğim direkten. Şurada bir tane iki tane chest var. O chestler benim favori chestlerim. Çünkü onlar çok opçik of olabiliyor arkadaşlar. Ben sadece Minecraft P değil, normal laptopum olduğu zaman Bandicam'den de video da çekeceğim arkadaşlar. Sadece yani Minecraft P çekeceğimi sanmayın.
Ee, ben Minecraft'ta şey girmeye çalışıyorum, giremiyorum M C S G'ye. Ama girmeyi gerçekten isterim. Biz Iron Set olduk diyelim yani. Şunları niye aldım ki? Şöyle bırakalım bunları. Şöyle. Evet arkadaşlar, kesinlikle biz şey oluruz yani. O chest'ten de bir kafalık çıksa ya da kılıç çok iyi olacak. Evet tamam, kılıç çıktı. İyidir. Evet, oradan adam mı geliyor? Hayır, gelmiyormuş. Bana öyle gelmiş. Evet, Iron Chestplate'i her ihtimal alalım. Evet, şimdi şu kılıçla ilerleyeceğim. Eşyalar bazen gidebiliyor. Şu chest'tekiler gitti. Şu chest'tekiler. Hemen onları tekrardan alacağım. Çünkü içinde kılıç vardı. Kılıç her zaman arkadaşlar seri vuruyor. Her zaman için bu gerçektir yani, seri vuruyor. Daha dört dakika var lan. dört dakikada nasıl yetiştireyim ben? Four, pardon, beş dakikamız var. beş dakika sonra deathmatch başlıyor. Buradaki deathmatchler çok hızlı başlıyor arkadaşlar. Yani o da şey. Ha, şurada adam var, hemen onun yanına gidiyorum. Kız herhalde o. Evet kız. Chest açarken öldürelim. Evet aldık. Gördüğünüz gibi. Yazıktır, günahtır dedim. Öldürdüm yani. Evet arkadaşlar. Facecam çekemem. Çünkü facecam'in nasıl olduğu hakkında bir bilgim yok arkadaşlar. Facecam nasıl olur diye YouTube'dan bakarım aslında. Ee, şey yaparım yani. Bir türlü yani facecam yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama normal böyle kendimi de çekebilirim arkadaşlar. Eğer tabii siz isterseniz bunu, istemezseniz tabii ki de çekemeyeceğim. Yani istemezseniz niye çekin yani? Siz istemiyorsanız benim çekmem anlamı değil yani. Neyse şimdi şu evde biri var, oraya gidelim. Taş kılıcımız oldu. Şöyle bir şunu yiyelim. Yarım canımız olsun. Ben çünkü öyle şeyler çok takıntılıyımdır. Of, iki tane adam var, birbirlerine yakınlar. İkisi de hemen üste çıkalım ve onları öldürelim. Gel yavrum, gel gel. Gelin gelin.
Dua. Life.
Ölüyorum. Ölüyorum arkadaşlar, birbirlerine dalıyorlar.
Evet arkadaşlar, öldüm çünkü ikisi birlikte daldı. Evet, bir tane de daha Hunger Games çekelim. Şöyle.
Dua hadi yemeğe.
Evet arkadaşlar, biz akşam yemeğine geçeceğiz. Herkese, herkes kendine iyi baksın. Ee, iyi oyunlar diliyorum. Ee, videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmediyseniz beğen, beğenmedim butonuna, beğendiyseniz beğendim butonuna basmayı asla ama asla unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hatalarınız olursa lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.